Konya'dan Mersin'e dağ tırmanışı için giden seksen yaşındaki Mustafa Taşpınar'dan yaklaşık bir aydır haber alınamıyor. Acılı aile Taşpınar'ın bulunması için yetkililere çağrıda bulundu.
Babam yirmi iki Nisan günü evden çıktı akşam üzeri. yirmi üç Nisan Mersin Yıldız Dağı Gözne bölgesine yirmi üç Nisan etkinliği için gittiler arkadaşlarıyla. Dağa çıkıyorlar, zirveye çıkıyor. Oradaki dağcılarla birlikte fotoğraf çektiriyor. Ondan sonra inişe geçiyor. İnişe geçtikten sonra orada kayboluyor. yirmi dört Nisan'da da e, jandarma haber ediyor bize, e, babanız kayboldu diye. E, o günden beri babam kayıp. Biz burada çok üzüntü içerisindeyiz. E, nereye gitti, ne oldu, başına ne oldu geldi bilmiyoruz. E, o yüzden e, üzgünüz. Babam otuz senelik dağcıdır. E, dağa e, gidip geliyordu. Yaz kış her zaman gider. Emekli olduktan sonra kendine hobi olarak gidip geliyordu. Bir dağcılık kulübüyle de gidip geliyordu. Dağda zaten e, arkada kalan artçı e, insanları en arkada kalıp toparlıyormuş. Burada da e, en arkada kalmış. Kaldıktan sonra aşağıya e, iniş videosu var. E, tepede de bir fotoğrafları var. E, ondan sonra bir daha haber alamadık. Herkes e, arıyor. E, iyi bir haber bekliyoruz kendisinden. İnşallah bulunur. Bir haber bekliyoruz. Duyan, fotoğrafından gören yardım ederse çok memnun olacağım.
Arama çalışmalarını yerinde takip etmek için Mersin'e giden Melek Taşpınar arama çalışmaları kapsamında bine yakın mağara olduğunu ama henüz mağaralara sıra gelmediğini belirtiyor.
Aramaya devam ediyoruz. Buluncaya kadar arayacağız dediler. Bine yakın mağara varmış, aramaya başlayacaklar.
Arama dağın yükseğinde yapılıyor. Biz onları göremeyiz. Bu kadar arada fark var.
Arkadaşlarıyla konuşmak istemiyorum. Ee, niye götürdüğün kişiye sahip çıkmıyorsun? Götürdüysen sahip çıkarsın. İki kişisiniz, biriniz birbirinizi bıraktığınız zaman başına bir şey gelse e, üzülürsünüz. Sorumluluk ikinize ait birlikte gittiğiniz için. Ee, ben onlarla muhatap olmak istemiyorum. O yüzden avukat beye verdim. Avukat tuttum yani. Avukata verdim yani. Bırakmasalardı, sorumluluk sahibi olsalardı, yaşlı olduğu için ilgilenselerdi böyle bir şey olmazdı diye düşünüyorum. Ben sadece arkasından gittim. Yani o yolu görmek istedim.
Evet.
Neresi, o dağ neresi, o kadar uzak ki e, dağın e, bir tarafı Aslanköy'e, bir tarafı Gözne. O kadar uzak mesafe arada. Yani tüm günün yolda geçti zaten.